Arkadaşlar bu patika yoldan Hamam Gölü'ne doğru gidiyoruz. Longoz ormanların içerisinde bulunan bu Hamam Gölü. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Sevgilimle. <laughs> Aşkım niye gülüyorsun? <laughs>
Çok güneş be.
Hı? Güneş mi?
Çok güneş. Aşkım oradan döktüğün gözükmesin. Tamam, devam.
Bu şeyle böyle
<laughs> Doğal ortam.
yuva yapıyorsunuz arkadaşlar.
Hayır, bekle.
Nasıl çıkıyor? Işık iyi mi?
Bilmiyorum. Çok güneş olduğu için ben göremiyorum da.
Aşkım biraz ışığı değiştirebiliriz işte. Olmadı biraz.
Ya da bir ayak var mı? Tamam yeter.
My soulmate. Coffee. <laughs> Hadi.
Hadi gel şimdi.
Ay yürümeyin ya.
Tamam hadi gidelim o zaman.
İki, üç. My soulmate. Afiyet olsun.
Ice coffee.
<laughs> Ice filter coffee mi?
Soğuk suyla bile yapabilirdik.